Purple Crying dönemi, bebeklerin özellikle 2. ile 8. haftalar arasında uzun ve yatıştırılamayan ağlama nöbetleri yaşadığı doğal bir süreçtir. Ağlama nöbetleri çoğu zaman aniden başlar ve durdurmak zor olabilir. Bebek aslında acı çekmiyor. Gelişim sürecinin bir parçasıdır. Bu dönemde bebeği sallamak, emzirmek, kucağa almak bazen işe yaramaz gibi görünür. Bu, bebeğin bir sorunu olduğu anlamına gelmez. Purple Crying döneminde ağlamalar giderek artabilir ve her gün uzun sürebilir. Bu geçici bir dönemdir. Ağlama özellikle akşam saatlerinde yoğunlaşabilir. Bu çoğu bebek için çok normaldir. Bebeği sakinleştirmenin en etkili yolu annenin sakinliğini korumasıdır. Dokunuş, sabit tutuş ve yavaş nefes hepsi işe yarar. Purple Crying dönemi geçicidir. Genellikle 3. aydan sonra azalır ve tamamen biter. Sabır ve bilgi en büyük destekçiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın ve bizi diğer annelerle paylaşın.